Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar nasıl abi kırık taş necaraletesi yapılır onu göstereceğim. O zaman geçelim videomuza. Böyle kalem vardı. Neyse hemen bir uyuyalım, gündüz olsun. Şöyle arkadaşlar. Şurada uyuyacağım. Neyse. Tamamdır arkadaşlar. Şuna şuradan lav, su ve lavımızı alalım arkadaşlar. Evet aldık arkadaşlar. Kalemiz de burada. Neyse ondan sonra arkadaşlar herhangi bir blok alalım. Tahta olmasın ama. Neyse arkadaşlar şimdi geçelim. Kırık taş necaraletesi nasıl yapılır onu gösteriyorum. Kırık taş necaraletesi. Şöyle arkadaşlar bir, iki, üç, dört blok kazıyoruz. Ondan sonra şuradan şöyle. Burası bir olacak arkadaşlar. Burası da iki olacak. Ondan sonra şu, şuraya şöyle bir boşluk açıyoruz. Ondan sonra şuraya suyumuzu arkadaşlar koyuyoruz. Buraya da lavımızı arkadaşlar. Ondan sonra bir bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi görüyorsunuz abi oluyor arkadaşlar. Bakın oldu yani. Ee, videomuz arkadaşlar bu kadardı. Video kaç dakika sürdü abisi? Oo, bir dakika sürmüş. Bir buçuk dakika falan sürmüş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar abi bu arkadaşlar koskoca kalede de arkadaşlar kuzenimle abi savaş yapmıştık arkadaşlar. Görüyorsunuz abi şöyle arkadaşlar. Hiçbir şey kullanmadık abi. Bildiğiniz arkadaşlar zırhsız böyle dövüştük arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size nasıl köy bulunur onu göstereceğim bu videoda. O zaman köy bulma taktiğine geçelim. Arkadaşlar bu arada yalan söylemiyorum. Bu seedleri ben buldum arkadaşlar. İlk seedimiz arkadaşlar. Hemen şöyle abi bekle bekle. Hadi ol. Neyse arkadaşlar ya ben size arkadaş olmayı göstereyim. Evet arkadaşlar. Seed'e giriyoruz arkadaş olmak için. Buradan arkadaşlar reklam.
I just started breathing, breathe, friend, lead a house, maybe take a different.
Bir sorun var. Arkadaş olmak için ba- aynı bağlantıya bağlanmanız lazım. Buradan aşağı herhangi bir seed yazıyoruz. Steve yazacağım ben. Köy bulacağım. Steve köy şeyi e, setti. Ve tamam, Steve yazdık arkadaşlar. Köyde doğuyoruz. Tamamdır. Abi köy işlemimiz de tamamlandı. Şimdi ben nerede doğmuştum? Ha, şurada doğmuştum, evet. Burada doğmuştum herhalde. Neyse arkadaşlar. Şimdi abi buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşımızın adı neymiş bakalım hemen. Steve, tamamdır. Adını değiştirmemiş. Şuraya Steve yazıyoruz. Steve. Tamam, Steve yazdık. Şuraya şöyle tıklıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Bakalım abi ne olacak. Evet arkadaşlar. Sonuç çıkmadı abi.
I just gotta breathe in, breathe out, call a friend, leave the house, maybe take a different road.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
I just wanna feel the
Olmadı ama bir keresinde olmadı.
Tell me where you wanna go.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmeden şöyle bir poz verip abi şey yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya da dur dur olmadı arkadaşlar. Bekleyin abi. Tamam. Tamamdır. Bye bye. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve video şu an bitmiştir. Ama önerimiz.